Sizce uğur nedir? Bir simge mi yoksa bir bahane mi? Kadıköy Osman Ağa Camii'nde bir gün vaaz veriyordu Osman Demirci Hoca. Cemaatten biri el kaldırdı ve dedi ki, hocam evimizin kapısına at nalı asarsak uğur getirir mi? Hoca hiç düşünmeden cevap verdi. Zannetmiyorum. O nallardan her atın ayağında dört tane var. Ama bütün gün kamçı yiyip duruyorlar. O an herkes güldü. Ama derin düşünenler sustu. Çünkü mesaj şuydu. Uğur dediğin dışarıdan gelen bir şans değil, içeriden gelen bir hazırlık ve niyet meselesidir. At nalı değil, akıl etmek ve dua uğur getirir. Hayatını bir çiviye asılmış demire değil, kendi iradene yasla. Uğuru kapına değil, kalbine as. Sence gerçekten uğur var mı? Düşünceni yorumlara yaz. Bu hazır cevaplığı bir arkadaşınla paylaş.